izafidir insanların.
Cem Yılmaz'ın son hani dijital kanalda yapmış olduğu Erşan Kuneri diye bir şey var. Dizi var. İzledin mi abi?
Hayır, bilmiyorum.
Siz izlediniz.
Gibi izledim.
Tamam. Yani şimdi yani güzellik kavramının dışında sanat tabii. Sanatın uygulanmasında çok tartışılan bir konu var. O da acaba toplumun hani çok kullanmadığı enstrümanlardan bir tanesi de hani olabildiğince küfürden veyahut da hani argodan bahsediyoruz.
Küfür.
Bu kadar yaygın olması neye delalet? Niçin yapılır böyle bir şey? Ama şöyle de söylemek lazım. Bu sana da aynı soru, iletişimci olduğun için. Tüm biraz önce programın başında da konuştuğun için söylüyorum. Tüm dijital yapımlarda, çünkü orada biraz daha sansürün daha az olduğu yapımlarda cinsellik bir şekilde yani nereye gidiyor? Heteroseksüel bir dünyadan daha çok hani homoseksüel bir dünyaya doğru bir geçiş var.
Sen
Bu algıların hepsi değişti. Kadın erkek farkı hemen hemen minimize ediliyor.
kalkıyor ortadan.
Sıfırlandı.
Çünkü evet nedir?
Sıfırdan.
İşte bizim için makyaj yapan, evet, cinsiyetsiz toplum meselesi.
Cinsiyetsiz bir toplum.
Ne diyorsun?
Uniseksler,
Yani
Hayır, bir
miniseksler.
Cem Yılmaz'ın bir kere, evet.
şeyin Cem'in filminden başlayayım. Ben mesela küfreden bir toplum muyuz biz, değil miyiz?
Ne anlamda?
Ben de soruyu şöyle söyleyeceğim.
Evet.
Daha fazla küfreden bir toplum olma ihtimalimiz var mı yok mu?
Var mı yok mu? Evet, tamam. Anladın sen nereye geleceğim.
Evet, evet.
Evet.
Tamam. Şimdi bu yani drama dediğimiz kavramda, yani ki sinemada dramadır. Yani özü drama işte. Tiyatroda biz sahnede dramayı yapıyorsak, o ilkel adam kabilede yapıyorsa avını, buna da ayna deniyor. Bir tür ayna yani, yansıtma. Sinemada drama, yansıtma. Şimdi ben de bu, herkes bu konuda çok, çünkü şu ara çok gündeme geldi bu tartışma. O nedenle öyle bir gözle baktım başta. Hani sağda solda duyduğum, ben öyle küfür şeyi, edebiyatı gelişmiş bir adam değilim mesela kişisel olarak.
Hiç hem.
<laughs> Ama sağda solda küfür edebiyatından ilgili bir şeyler duydum da matrak, aa böyle bir laf da varmış falan diye şaşırıyorum.
Evet.
O şaşırdığım küfürlerin birçoğunu orada duydum.
Ya bir taraf çok özür lütfen söyle.
Evet.
Bu kültür, bu toplum aynı zamanda hani ben görüşümü söyleyeceğim hem de medya etkisi teorisi açısından inceleyeceğim.
Evet. Yani bu bir değişim süreci mi toplumdaki? Bir değişim sürecini bir üst akıl yönetiyor mu?
Oraya direkt onu söylemek
Bak
Evet.
değil de başka bir şey de söylüyor. Evet, ama onu söylesem.
size sadece bu cümleyi söyleyeceğim. Yani cinsel organlar aracılığıyla mesafe ölçümü yapabilen bir kültürüz biz. Şimdi söylemeyeyim yani.
Ha.
Tamam.
<laughs> Herkesin aklına var.
Evet.
Evet.
Bunu bir koyalım buraya. Ondan sonra ben görüşlerimi söyleyeceğim.
Evet. Şimdi bu yansıtma hadisesinde
Herhalde gecenin hashtag'i bu olsa gerek.
<laughs> işte bu olur. Bu yansıtma hadisesinde <clears throat> biz acaba Dualist bir yapıya mı sahibiz diye düşündüm bazen. Değil mi? Çünkü aşağı yukarı mesela bazen bakıyorum öyle bir havaya giriliyor ki toplumda hiç küfür etmeyen bir çocuk yanımda. Birileri orada küfür ediyor. Hani ben de gülüp geçiyorum bu adam hadi küfür ediyor filan. Hiç küfür etmeyen bir çocuk durup duruyor ağzına da hiç yakışmadan sırf orada sanki o ortama uyum sağlamak için küfür etmek zorunda hissediyor kendini ya. Şimdi
Veyahut da şöyle, küfür doğallaştırılıyor mu?
ha doğallaştırılıyor belki.
Yani bence en büyük problem şu.
Evet.
Yani bir şeyin doğallaştırılması,
Evet.
Çok önemli.
yani cinsel uzuvların doğallaştırılması
Uğur da onu kastetti demin zaten. Evet.
Evet, evet.
Evet.
veyahut da hani şimdi bir toplumu toplum yapan en önemli şeyle zincirlerden bir tanesi toplumun birbirine saygısıdır.
Evet.
Şimdi bu saygıyı nasıl ölçeriz? Ben İsmail abiye binlerce defa söyledim. Bana lütfen bey deme diye.
Evet.
Ben çünkü bey algısını sevmiyorum.
Evet.
Çünkü Türkçe'ye de sonradan girdiği için.
Almanlar da hocam bilir. Mesela Sie dedikçe böyle yani gelişmiş bir Alman karakteri lütfen Sie deme du der. Du, du diye değil mi? Sen, sen diye hitap et der mesela.
Tabii şimdi şunu söylemek istiyorum. Orada öyle bir kavram var. Onun yetiştirilme tarzı, hani oluşum sürecinde veyahut da varoluş sürecindeki kavramlar. Şimdi bu kavramları İsmail abi de söyleyemezsin abi bitirdikten
Bir şey söyleyebilir miyim?
<laughs> Hocam buna ben cevap vereceğim şimdi.
sonra. Şöyle bu kavramları bir şekilde değiştirmeye çalışan dünyada bir üst aklın mekanizması, Hollywood değil mi bu mekanizmalardan birisi?
Evet, evet, öyle, evet.
Yani aynı zamanda bu üst aklın bir mekanizması da dijital.
Yani biliyorsunuz ki bu çok nettir.
Evet.
Sinema tarihi de söyler. Amerika'yı Amerika yapan unsurlardan bir tanesi Hollywood'tur diyor. Değil mi?
Tabii hiç tartışması yok.
Evet.
Yani şimdi yine Erşan Kuneri'ye gelirsek, Cem Yılmaz'a ne diyorsunuz bu konuda?
Şimdi ben orada
Bir sanatçı olarak
yani onu irdelemek zorunda hissediyorum. Hemen peşin hüküm vermek istemiyorum. Çünkü Cem'in çok zeki ve eleştirel bir yönü olduğunu biliyorum. Biz tabii Yeşilçam'ı seviyoruz. Hep de gönendiriyoruz. Hep de Yeşilçam çok iyidir diyoruz. İşte Türk sineması başlattı filan diyoruz. Ama buradaki küfürlü, bugün hani küfürlü diye gördüğümüz ve eleştirdiğimiz olaylar orada yaşandı biliyor musunuz? Şimdi ben de şunu soruyorum. Bunlara ayna tutmalı mı tutmamalı mı? Yani ben konservatuvarda okurken kendi gözlerimle annemlerin yazdığı Burhaniye'deydi o zaman.
yani şunu mu söylüyorsunuz?
Evet.
Çok affedersiniz.
Hı.
Bir pedofili var ve bu yaşanmış bir gerçek. Bunu sinema göstermeli mi diyorsun son noktada?
Göstermeli mi göstermemeli mi?
Yani şimdi
Peki
Neye göre?
bir sanat dediğiniz
oluşturur mu?
Peki Amerikan sineması neler gösteriyor bak.
kavram bu küfürsüz aynı espriyi yapabilir mi?
Hı.
Küfür şart mıdır bunun için, işin içinde?
Ama yani
Veyahut da pornografi şart mıdır? Veyahut da agresif, yani bir şekilde şiddet şart mıdır aynı görseli göstermekte?
şimdi tabii bu çok haklısın ya.
Yani sanatın kavramı şu değil midir? Yani hepinize bir örnek veriyorum. Ben de tabii bu işin içinde yıllardır yönetmenlik yaptığım, işimin şeyi 30 yılı aşkın işler yapıyorum.
Hı.
Yani bir kırmızı gösterip, hatta hatırlıyorsunuz Hitchcock'un bir filminden bahsedelim.
Hı. Evet.
Banyoya kız gelir, yalnızca kırmızı bir işte suya karışan kırmızı bir hani kan gibi bir şey vardı.
Evet. Evet. Şeyden ne olduğunu anlarsın.
Biz onu anlarız.
Evet.
Bu daha güçlü bir anlatım şekli değil midir? Yoksa direkt bıçaklayalım öldürelim midir kavram?
Şimdi belki de işte biraz
Hangisi daha doğru?
yani senin dediğin tabii her şeyin daha incelmiş bir zaman dönemiydi.
Fine art demediniz mi?
Fine Art'ı ben ama <laughs> çünkü plastik sanatlar da denildi Fine Art'a biliyorsun o zaman.
Evet.
Fine Art'la plastik sanatlar. Mesela bir tanıdığım bir adam bir gün bir yerde festival kuruyorduk Türkiye'de. Yurt dışından gelen festival. Plastik sanatlar da olsun falan diyor konuyu. Adam dedi ki abi dedi benim de dedi plastik şeyler var dedi. <laughs> Onları da satalım orada olur mu dedi falan yani. Şimdi biz o evredeyiz. Yani plastik sanatları plastik tabak, çanak, işte çamaşır sepeti falan olarak anlayabildiğimiz bir dönem. Yani böyle de bir fark var arada.
Hocam sorum şunun üzerine gidiyor.
Sonra onun için diyorum.
Daha ileri gideyim.
Da,
Şimdi sanat veyahut da sinema veyahut da herhangi bir, yani bunun içine felsefeyi koyun, romanı koyun, şiirleri koyun, her şeyi koyabilirsiniz.
bence yapmalıdır.
Bir yaşam şekli olmaya başladığında, benim çocuğum benle otururken bilmediğim daha hani gün yüzüne çıkmamış küfürlerle mi konuşacak bundan sonra?
Hı. Ben bunu kafamda tartışıyorum.
Yorumlayayım mı ben bunu?
Evet lütfen.
Medya iletişim kuramlarına göre yorumlu.
Ama kafamda çok tartışıyorum bunu. Yani
Onaylıyor musunuz?
bana göre bu
Evet, hayır.
Vay, magazin her tarafa
hadsaf dur ama bir dakika.
Tabii.
kadar gidiyor.
Bu had safhada burada bu kadar abartılı kullanılıyor çünkü. Evet hayır deme. Bu abartılı kullanılış kontrti etki yapacaktır diye düşünüyorum.
Yani bu şimdi
Bunu da yorumluyorsun.
Bu bir estetik bakış açısı olarak.
sakın hayatımda bu
Bu çok ama
Yani bir estetik felsefesi gözüyle bakıyor.
sevgili Tamer Levent şöyle bir şey, sakın ve sakın ha.
Ha. Ha.
Yani Illuminati filan gibi kavramlar, hani böyle komik komik Cem Yılmaz'ı yani kullanması dediğiniz zaman Illuminati gibi bir kavramı çok aşağıya çekersiniz.
Ha.
Aman ha, buna alet olan herkesi uyarıyorum burada.
Dünyada Osmanlı'nın yıkılması, Yunanistan'ın kurulması, Fransız devriminin yapılmasındaki kavramdan bahsederken bu kavramın yanına, Illuminati kavramının yanına Cem Yılmaz'ı koyduğunuz anda bu aklı bir şekilde yok sayarsınız. Bu akıl dünyada çok şeyi değiştirmiştir. Dolayısıyla bu da manipülasyonun bir başka şeyidir. Komikleştirmişlerdir işi. Oysa ki işin bütün yapısının ortasında olan akıl şu anda ya Illuminati filan dediğiniz kavram silahlı bir örgütten bahsediyorum.
Tamam. Tamer Leventçe tabii cevap verdi Tamer abi.
İşte ben ondan kendimden yola çıkarak konuştum.
Çünkü evet, yani bir sanat adamının hem de çok iyi bir zihinsel